Yetmezse biraz
Hiç video çekemiyorsun. Video bile çekseniz.
A gelin, a kardeş, kınan kutlu olsun.
Biz Muğla Yörük Obaları Derneği olarak her yıl işte bu ay geleneksel hale getirdiğimiz bu etkinliklerin hem insanlarımızın kaynaşması açısından, birlik beraberlik açısından ve bu şekilde bir etkinlikler düzenliyorduk. Bu sene de işte bazı pandemiden dolayı çok insanımız, toplumumuz gerilmişti. Bizim buna ihtiyacımız vardı. Bu biraz rahatlayınca, hafif rahatlayınca dedik ki bugün güzel bir etkinlik yapalım. Hem de Ramazan ayı olması, mübarek ay olması münasebetiyle yöresel yemeklerimizi, <clears throat> işte örneğin Muğla tarhanamızı bugün yaptık. Muğla keşkeğimizi, kuru fasulyemiz olsun, pilavımızı, zerdemizi. Hani o yöresel tatlarımız hem kaybolmasın hem gelecek nesile aktarılsın diye, hem de bir kaynaşma olsun, hem insanımızla kucaklaşalım diye düşünmüştük. Böyle bir güzel bir etkinlikte işte böyle de bir hem dedik ki bizim insanımız, bizde bir söz vardır. Biz cenaze evinde ağlarız, düğün evinde oynarız dedik. Gerçekten bunun yaşatılmasını ve gelecek nesile aktarılmasını tavsiye ediyoruz, uğraşıyoruz. İnşallah daha büyüyerek yapmaya çalışıyoruz.
Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış. Tek çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Ellerim Eğlendim kaldım. Aman desinler desinler, günlere dolaştım. Öptüm seni, helalleştim.
Sarı lira altında.
Evet, hayırlı olsun kınanız. Alkışlarla Sürmeli bize, ben hep size bekliyorum.
Evet.